Hürriyete gelmiştim önce. Şeyler aldı. Tamam. Odasına geldin. Nereden geldin?
Bak polis.
Nasıl da yakışmış vallahi.
Polis abla.
Çok
İsterseniz.
İsim neydi?
Tabii ya. Hayriye.
Hayriye. <laughs>
Hayriye ablamız.
Çok güzel oldu.
Helal olsun.
Ben çok mutlu oldum senin için anne. Çok mutlu oldum.
Ay o da ağlıyor. Aynen.
Çok heyecanlıyım öncelikle. Çok teşekkür ederim. Kızım için evimize kadar geldiler. Allah razı olsun Sayın İsmet Başkanımızdan. Onun o gün, pazar günü her şey çok farklı oldu. Gerçekten çok mutlu olduk. Kızımın bir isteği vardı. Polis olmaktı, hayali vardı. Sağ olsun herkes seferber oldu bizim için bir haftadır. İsmet Başkanımız bizi emniyetimize getirdi. Emniyet amirliğine geldik. Allah razı olsun tüm ekiplerimizden. Bizimle her yere geldiler, götürdüler. Çok mutluyum. Bizim bir hırsızlık olayımız oldu. Hayriye için sakladığımız altınlarımız vardı. Onlar çalındı. Onlardan çok korkmuştu. Ben büyüyünce polis olacağım dedi. Sürekli de böyle polis kıyafetlerini hayal ediyordu. Biz de başkanımız geldi. Söyledik bunun bu hayalini. Okula gitti, yine polis olmak istedi. Stajyerlik yaptı, yapıyor halen de. Yine ben polis olmak istiyorum diyor. Sağ olsun kısmet bugüneymiş diyeyim. Başkanımız bize yardımcı oldu. Götürdü, kıyafetlerini aldık. Buraya geldik. Mutluyuz.
Geçen hafta 21 Mart'ta Pazar günü Down sendromların günüydü. Biz hem Hayriye'yi hem bir başka iki kardeşimize daha evlerinde ziyaret yaptık. Anneleriyle, babalarıyla ve diğer kardeşleriyle birlikte. Hayriye'yi de çok sevdik. Hayriye ile oturduk, bir saat sohbet ettik evinde. Sonra Hayriye meğer polis olmak istiyormuş. Bu arada meslek okulunda okuyor Hayriye kardeşimiz. Biz de dedik ki emniyet müdürlüğümüze gidelim. Sayın müdürümüzle birlikte bir tane de polis elbisesi alalım. Bu arzusunu yerine getirelim. Şimdi polis oldu Hayriye. Hem de müdürümüzün yardımcısı oldu. Şimdi arabayla da vazifeye çıkacak. O ihtiyacını giderdik değil mi Hayriyeciğim? Ben Hayriye'ye başarılı, çok iyi, güzel okuyor Hayriye.
Hayriye'nin inşallah bundan sonraki hayatında başka şeyler de yapacağız. Mesela hanımlara bir kafe açacağız. Hayriye gibi kardeşimizi o kafede çalıştıracağız. Sosyalitesini artıracağız. Tabii Down sendromlu kardeşlerimizin zeka seviyesi çok yüksek. Biliyorsunuz bir kromozomları fazla olduğu için efendim engelli olarak addediliyorlar ama bunların hiçbir zararları yok. Bunlara topluma kazandırmak, hayata kazandırmak, hayatın içerisinde olmalarını temin etmek hepimizin görevi. Hayriye gibi bütün kardeşlerimizin Ümraniye'de yanındayız inşallah.
199 arıyorsun. O gitti nüfustan geldi.